Arkadaşlar şu anda bilmece oynayacağız. Hazırsanız kaybedenin bir tane tokat.
Korkutucu olsun diye elimi yiyeyim mi?
Eymen'e vurduğum gibi bir tokat. Gel bakalım içeride başlayacak. Bu tür videolardan gelmesini istiyorsanız kanala şuradan like yapıp like atıp abone olmayı da unutmayın. Şş, bekle Eymen, şunu alalım. Kardeş. Lan! Anlamıyorum.
İyi oldu.
Çıtlayıp çıtlayıp duruyor. Arkadaşlar şu anda bunu indiriyorum.
Evet.
Bu kurabiyeyi alıyoruz. Evet. Dışarı yerleştiriyoruz. Gel Eymen. Eymen gel. Deli kardeş.
Geldim. Neymen?
Hazırsan, hazırsan ilk ben başlıyorum.
Tamam.
İlk sen başla. Bana dön. Bana dön. Bana dön. Bana dön. Yaşını da güldüremem.
Komik oldu o ya. Bu arada söylemeyi unuttum. Orta, kolay ve zor.
Evet. Hazırsan kolay bitti. Şimdi sıra bende. Hadi. Ortada mı? Yedi. Arkadaşlar bir tane tokat yedi.
Bitti video, bitti.
Arkadaşlar <laughs> ameliyat oluyor. Orta. Sıra orta.
Güldü.
<laughs> Bu komikti. Sen gözükmüyorsun. Kırı arkadaşlar şu aynaya bakın. Ben yüzümü göstermeyeceğim. E, Eymen hazırsak devam ediyoruz. E, şimdi zora geçtik. Ben kolayı yapıyorum hazırsa.
Tamam, zor yap.
Zor değil, ben ortayı yapmadım. Bak.
Güzel.
Hadi evet.
Eymen tokat yemezsen video olmaz. Tamam. Arkadaşlar şu anda tuvalet.
Kon
Arkadaşlar e, haline bakın.
Evet arkadaşlar, Konya Konya'ya uçtum geldim. <laughs> Değil mi?
Bir daha yapayım mı?
Ya ben şimdi Çin'e uçtum.
Şah.
Amerikan'a uçtum.
Bir tane bir şey bir yer unuttum.
Oh.
Şah.
Nere? Aa, Almanya'ya uçtum.
Evet arkadaşlar. Eymen resmen çok zayıfmış.
Jap
Bir kere daha vuralım bakalım. Eski zamanları uçuralım onu.
Japon'a uçtum. Sen de bir sen de bir Güney Afrika'ya uç bakayım.
Güney Afrika'ya uçtum. <laughs> Sen de bir Almanya'ya uç bakayım.
Türkiye'ye uçtum.
Zaten Türkiye'de yaşıyorsun.
Yani hiç uçmadım.
Ankara'ya uç bakalım.
Antalya'ya uçtum.
Rukiye Çetinkaya'yı gör bakalım.
Karşıya uçtum. Oo. Evden dışarı çıktım.
Arkadaşlar yani bana ulaşmayın. Bakın şu kafa.
Bakın şu bak.
Oha!
Ben kurabiye yiyeceğim.
Ulan kurabiye! Son olarak zora geçtik. Zoru da yapalım öyle yersin. Zoru da yapalım öyle yersin. Tamam yap bakalım.
Hı.
Yap.
Dur beni göster. Ya.
Pardon.